yüz yıllardır şöyle denir Fedakarlık yapmadan zafer kazanılamaz. Öğretmen Michael Bey'den. Savaşan iki tür var. Bir insan bir metal Optimus Prime bizi terk etti Evrende trilyonlarca gezegen bulunuyor. Ölmek istiyorsun değil mi? Neden hep buraya geliyorlar? 2017'de Burada kalmak Ve savaşmak istiyorum Şimdi de iki dünya savaşıyor Operasyon bitti. Pes etmek yok, tamam mı? Sadece biri kurtulacak. Aman Tanrım. Beni bağışla. Transformers 5 Son Şövalye Haziran 2017